Yani Beşiktaş'ın da savunmadaki problemleri ortada. Ben Beşiktaş'ın yiyip yani yedikten sonra daha fazlasını atabileceğini düşünüyorum mesela. O yüzden karşılıklı gol var. Ben oranını beğendiğim için bu şekilde bunu kuponumu aldım.
Ben Beşiktaş'ın gol yiyerek kazanacağını düşünüyorum.
Yani 1 ve 2,5 üst.
1 ve var. 1 ve var. 1 ve 2,5 gol üstü ama 1 ve varın oranı daha yüksek olduğu için evet, o denenebilir.
1 ve var. 1 ve var. Mantıklı. Trabzonspor bence o ipi biraz sanki uzattı artık. Yani çıkış yolunu bulduğu gibi. Rakip de bence uygun. Antalya rahat takımlardan biri. Ben evinde Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum. Mesela bunu da 1 ve üst gibi yanına bir şeyler ekleyip daha da kafanıza göre oranı yükseltebilirsiniz.
Galatasaray'ın gol yemesi ya da pozisyon vermesi çok sürpriz olmuyor. 28 resmi maçın 24'ünde bu sezon Galatasaray gol yemiş. Ben yine Galatasaray'ın gol yiyeceğini ama maçı da kazanacağını düşünüyorum. Ben burada ilk golü Fenerbahçe'nin böyle ilk 20-25 dakika içerisinde bulması halinde farka gidebileceğini düşünüyorum Konyaspor önünde.
Göztepe taraftarı çok iyi, takım iyi. Kasımpaşa bence enteresan bir takım. 2,5 gol üstü ben bu karşılaşmada bekliyorum. Güzel bir maç bekliyorum.
Merhum Ali Samsa Karamehmet adına koşulan koşuda Froster'a ilk şans vereceğim. Dünya ünlü aygır Frosted'ın yavrusu Froster ve son koşularında hep ikinci, üçüncü, ikinci, üçüncü şöyle bir handikapı var. Startı biraz ağır alıyor Froster. Ama bulup bulabileceği en uygun gruplardan birini bulduğu kanaatindeyim.
Werder Bremen sezonun tatlı sürprizlerinden bir tanesi. Çok iyi top oynuyorlar.
Bu sene çok beğeniyorum ben de onları.
Evet, deplasmanda Bayern Münih'ten sonra ligin en fazla puan toplayan takımı. Deplasmanda da çok tehlikeliler. Aradan önce formları yüksekti. Bence skor üretirler ama kazanırlar, puan alırlar. Orada tam emin değilim. Leipzig'te Werder Bremen savunması biraz son dönemde gevşek olduğu için skor üretir diyorum. Bence gollü, iki tarafında gol attığı ve 2,5 gol üstüne giden bir maç olur.
Dortmund, Leverkusen 2,5 gol üstü. Ben normalde düşük olur dedim. Yani almayacaktım bunu ama hiç de öyle değil. Bu biraz muhtemelen Borussia Dortmund'dan da kaynaklı. Ben diyorum ki Suudi Arabistan'da onlar oraya 1-0 oynamaya gitmediler. Tıpkı Inter Milan maçı gibi.
Güzel, gollü.
Tıpkı Inter Milan maçı gibi bir show business neticesinde bir karşılaşma oynarlar. Gol var olur, 3,5 üstü olur, gerginlik olur. El Clasico'da her şey olur diyorum. Ben 2,5 üst oranı çok düşük olduğu için 3,5 üst diyorum ve karşılıklı gol var diyorum.
Vinicius'un evet çok formda ama biraz haşarı bir çocuk. Yani Real Madrid'in evet star ama haşarı olanı deriz ya. Sanki bir şekilde orada bir kart göreceğine inanıyorum.
Burada iki takım arasında çok büyük bir fark var. Ben Ajax'ın ilk yarıda En az 2 gol atacağını ve ilk yarıyı da önde kapatacağını düşünüyorum. Aklımdaki ilk yarı skoru da 2-0. İskoçya'daki maç da aslında bir anlamda Hollanda'daki maçın kopyası. İskoçya'da Rangers ikinci, Hollanda'da Ajax ikinci, St. Johnstone İskoçya'da sonuncu, Waalwijk de Hollanda'da sonuncu. Burada tekrar bir çıkış yakalayıp yine ilk yarıda en az 2 golle ilk devreyi önde kapatmalarını bekliyorum. Yani aslında karbon kopya Ajax Waalwijk'le Rangers St. Johnstone. İkisinde de ilk yarı skoru, kafamdaki skor 2-0.
Bana göre bir şampiyonu izleyecekler yine bu pazar. Efes koşusunda Klein, İzmir'deki başarıları ortada olan bir isim. Bir Kluger yavrusu son 5 koşusunda İzmir pistinde arka arkaya birincilikler serisine devam etti ve bugün bence bir diğer birincilik için piste çıkacak olan Klein'in bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum.
Brest Lyon. Yani Lyon'un zaten gerek transfer dönemindeki hareketlilik nedeniyle takımlarımız iyi tanıyor. Gerek Beşiktaş'la oynadıkları maçtan hatırlayın. Brest Şampiyonlar Ligi'nin sürpriz takımı ama ligde hiç iyi durumda değiller. Yani ligde iki tarafı birden götürecek kadroları yok. Dolayısıyla ben bu karşılaşma gollü olur diyorum. 2,5 gol üstü. Oranı da fena olmadığı için aldım. Ben diyorum ki yaklaşık 4'e yakın oranıyla, bakın bu iyi bir oran.
Çok iyi bu.
Ben bunu denerim arkadaşlar. Ben Strasbourg'a bu anlamda güveniyorum. Ha, kolay mı? Değil.